Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator modunu elemek için öncelikle benim kanalıma abone olun ve komentarlarda yazmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Car Simulator'a girmek ve onları yüklemek. Tamam. Buna şöyle yazak. Car Simulator, bir dakika. Car Simulator işte bu modunu eliyoruz sayın seyirciler. Şimdi bunu bastık. Şöyle bir ekran çıkacak bize. Ya Happy Mod'dan eleyebilirsiniz ya da APK modundan. Şuradan bassak biz. Şimdi bunu basıyoruz. Şimdi sağı gözledikten sonra yüklemeye başlıyor. Ancak ben size diyebilirim ki bu modların bazıları dolarsız almak çok kolay. Şimdi buna basıyoruz. Ben Car Simulator'ı önceden yüklemiştim diyene ben bunu siliyorum. Size göstereceğim. Ben aslında Play Mod'dan elemişim. Çok güzel oyun. Siz de eleyebilirsiniz. Şimdi buraya girdikten sonra teze versiyon gelip onu yüklememişim. Hadi bunu bastık. Burada da 3 tane mod bize geldi. Bu Speed Up. Bu hız hilesidir. Çok kolay. Benim böyle 999 param var. Şurada dolar işareti de olan var. İşte gösteriyorum. Şimdi oyuna girdik. Şimdi arkadaşlar, yani böyle şurada file'lar gösteriyor bize. Burada istediğiniz arabanı buradan alabilirsiniz. Bir de video çekebilirsiniz. Burada ayrıntılı videolar var. Benim kanalıma abone olun ve komentarlarda like atmayı unutmayın. Hadi hoşça kalın. Ben gidiyorum.